Merhaba sevgili Başaklar, hoş geldiniz. Ekim ayına bakalım, Ekim ayı sizleri nasıl etkileyecek? Şöyle bir hemen e, giriş yapalım. Öncelikle Koç dolunayı var. Koç dolunayı oldukça azimli, kararlı, güçlü bir Koç dolunayıyla karşı karşıyayız ve hemen akabinde de yirmi bir Ekim'e doğru terazi yeni ayı gerçekleşecek. Güneş tutulması, ay tutulması olmuştu biliyorsunuz. Biraz onların etkilerini etkin bir şekilde alacağımız bir aya girmiş bulunuyoruz. Ve altı ay boyunca etkin olacak ve bir yıla yayılan etkileriyle beraber olacağız sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Hemen bir Ekim çarşamba günü altı Ekim pazartesi haftasına şöyle baktığımızda Merkür yönetici gezegeniniz Jüpiter'le beraber hareket ediyor olacak. Burada kare görünümde olacaklar. Sizin için Merkür ayın başında para konularınız, finans konularınız, parayı idame ettirmek, yine öz varlığınız, kişisel gelişim bu alanda hareket ediyor, yoğunlaşıyor, gündemleriniz artıyor. Buradaki etkileşimleriniz güzel bir şekilde ilerliyor olacak ve bağlı bulunduğunuz çevreler Jüpiter Yengeç'te burada etrafınızdaki kişileri, yabancıları, farklı insanları, farklı iş ortaklarını getirerek gündeminizi para üzerinde yoğunlaştıracak ve etkilerini parasal olarak bağlı olduğunuz kişilerle etkilerini yükseltmeye başlıyor. Geçmişte yapmış olduğunuz parasal etkiler, kar zarar tablosunu iyi değerlendirerek başladığınız bir ay başlangıcı, hareketli, yoğun işler, parayla ilgili, kişilerle ilgili yükselen hedefler ve diyaloglarınızda artış sağladığınız bir ay başlangıcı olacak sevgili Başaklar. Ve iki Ekim Perşembe önemli bir gün. Ay Plüton kavuşumu gerçekleşiyor ve Uranüs'ün burada bir üçgeni var. Ee, tabii ki Ay Plüton beşinci evinizde birleşiyor olacaklar. Kavuşum var. Burada yatırım kaynaklarınız, çocuklarınız, sevgiliniz, sevdiğiniz kişiler, hobileriniz, bunlarla ilgili önemli konuşmalar, önemli gündemler ayın burada kovadaki hareketiyle beraber e, kitlesel toplumsal hareketlerin size yankısını getirmeye başlayacak. Önemli bir gün, biraz gergin bir gün. Belki çocuğunuzun gündemleriyle ilgili biraz böyle yoğun bir süreçte olabilirsiniz. Birazcık burada haberlerle sizi yoran, sıkıştıran enerjilerle beraber olacağınız bir iki Ekim gününden bahsediyoruz. Burada tabii ki Plüton'a bir vurgusu olduğu için ilerleyen dönemde de yatırım kaynaklarınız ve çocuklarınızla ilgili özellikle sevgi ve arzularınızı ortaya koymakla ilgili güçlü ifadeler içinde etki yapıyor olacak. Ve dört Ekim Cumartesi, yedi Ekim Salı haftasına baktığımızda aslında yavaş yavaş Koç dolunayına doğru gidiyor olacağız. Ay balığa geçecek dört Ekim'den itibaren. Satürn Kuzey Ay düğümüyle beraber ilerleyişi var. Burayı tetikliyor olacak. Biliyorsunuz ay tutulması geçirmiştik Eylül ayında. Buradaki konulara bir göndermesi olacak açıkçası ve burada tabii ki Güney Ay düğümü sizin burcunuzda Başak'ta olduğu için etkilenen bir kuşakta olacaksınız. Burada tabii ki sizin için yedinci eve yerleşmiş bir balık stelyumu görüyoruz. Burada geçmiş konular, ikili ilişkili ortaklıklarla ilgili çözümlenemeyen durumlar, Bu defa Satürn Kuzey Ay düğümüyle beraber o nihai sonuçlandırmalar üzerinde ilerleyen, gelişen ortaklı işbirlikçileri, kişiler, eşiniz konularla ilgili hareket ediyor olacak. Burada yeniden gündeme çıkabilir, haberler gelebilir eşinizden, ortağınızdan. Tabii ki Venüs Güney Ay düğümüyle beraber sizin burcunuzda <clears throat> öncelikle burada e, ayın başında eleştirinin dozunu biraz arttırabileceğini gösteriyor. Karşı taraftan o beklentilerin, ideallerin, niyetlerin hayal ettiğiniz gibi olmayan konularla ilgili elbette bir sonuçlanma var. Fakat burada artık duygularla işbirlikçi olduğunuz ortaklı konularda kökten değişen kararları görmek isteyeceğiniz bir noktada olacaksınız bu hafta. Çünkü Koç dolunayına doğru gidiyoruz ve Koç dolunayı aslında hislerin, duyguların ve kararlı azimli adımların dolunayı olacak. Burada hani ne olursa olsun artık o kararları görmek istediğiniz bir enerji, netleşme enerjisi içerisine doğru gidiyor olacak. Ve yedi Ekim Salı günü Koç burcunda sabah sıfır altı kırk yedide Türkiye saatiyle önemli bir Koç dolunayı gerçekleşiyor. Dinamik, gergin ilişkilerde cesur ve kararlı adımlara imza atan bir Koç dolunayı olacak. Tabii ki Jüpiter'le T karesi var, Plüton'la açıları var ve Merkür zaten biliyorsunuz Kayron'la ayın başında o sert konuşmalar, o parayla ilgili özellikle sizin e, bir takım yaralı olduğunuz noktalara vurgusu var dışarıdan gelen paranızla ilgili. Ve siz sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar için Koç dolunayı sekizinci evinizde gerçekleşecek. Parasal konular, dışarıdan gelen paranız, eşiniz, eşinizin parası, dışarıdan ailenizin aldığınız paralar, miraslar, bunlarla ilgili hareket eden bir Koç dolunayı görüyoruz. Öte yandan Koç dolunayı yanında hemen Kayron Koç'la beraber ilerleyecek. Tabii ki geçmiş kayıplarınız, geçmişte yaşadığınız duygusal reaksiyonları ortaya çıkartma ivmesi çok yüksek, gerilim yüksek hattı gibi. Biraz duygusal olarak arka plana ittiğiniz yoğun duygular, korkular, endişeler, üstünü örtmeye çalıştığınız duyguların ortaya çıkmasıyla ilgili çalışacak. Ee, burada gayrimenkul, miraslar, toprakla ilgili işleriniz varsa e, bir takım e, gündemler ortaya gelebileceğini gösteriyor. Biraz gergin. Gölge yanıyla baktığımızda tabii ki anneniz, kadınlar, sağlık durumları, eşinizin mali durumunda değişkenlikler ortaya çıkacağını gösteriyor. Duygusal anlamda kendinizi ne kadar beslediğinizle ilgili psikolojik olarak burada güçlü olmak tabii ki en yüksek noktada çalışacak. Çünkü Dolunay yöneticisi Mars Akrep Burcu'nda ilerliyor olacak ve üçüncü evinizde zihinsel olarak düşüncelerinizde bir kere çok kararlı, keskin ve güçlü olacaksınız. Burada tabii ki etrafınızdaki kişilerle bu yaralarınız, duygusal olarak o başkalarından gelen para, parayı yönetme, bu alanda e, bağlantılarınız, çevreniz, sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, bunlarla ilgili görüşleriniz, konuşmalarınız, bağlantılarınız, anlaşmalarınızla ilgili tutkulu, yoğun, cesur çıkışlar yapmaya neden olabilir. Tabii ki burada E, kararlı ve cesaretli olacaksınız, azimli olacaksınız. Öte yandan kaynaklarınız ve kayıplarınızı düzenlemek adına sevdiğiniz kişilerle, konularla zorlayıcı konuşmalar, e, agresif tartışmacı haller içinde olabileceğinizi gösteriyor. E, sevdiğiniz kişi ve konularla ilgili dedik. Çünkü burada sekizinci ev en derin yoğun duygularla ilgili de ve tabii ki orada bir Plüton geçişi var. Sevdiğiniz işler, yatırımlar, onlardan geri dönüş bekliyor olabilirsiniz. Ee, Burada tabii aşırıya kaçan tutumlara çok dikkat etmemiz gerekiyor sevgili Başaklar. Kendinizi, çevrenizdeki konuşmaları dürüst, samimi ve direkt güçlü bir şekilde ortaya koyabilirken aynı zamanda agresif, aşırı tutkulu ve hırslı görünümler içinde olmaya neden olabilecek bir durumda hareket edecek sert durumlar oluşabilir. Çevrenizdeki dengeleri de etkilemeniz, dengelemeniz önemli olacak bu süreçte. Size yolculuk, yakın bir arkadaş, diyaloglar bunlarla ilgili gelebilir bu süreç. Çünkü sekizinci ev yine sağlık konuları da aktif olacaktır. Şifalandırmak adına buradaki net kararlarınız cesur, azim ve güzel bir şekilde ilerleyeceğinizi gösteriyor bu anlamda. Parasal konulara peki baktığımızda tabii ki çok yoğun demiştik. Burada paranızı kafes altında tutmak çok önemli olacak. Riskli e, yatırımlar, güçlü olduğunu düşündüğünüz kanallarda tabii ki gelen paranızı değerlendirmek isteyeceğiniz, öyle bir itilim içerisinde olacağınız bir enerji var. E, fakat burada tabii olabildiğince strateji kurmak, o derin analizleri gerçekleştirirken e, burada riskli durumlardan kaçmakta, sert, direkt ifadelerden kaçmakta fayda var. Üçüncü evinize yerleşen Mars Akrep'te beraber kavuşumu Merkür'le olacak daha sonrasında ve tabii ki burada Merkür'ün de konuşmalarda yoğun bir şekilde e, agresif çıkışlara sebep olabilir. Yine trafik, yolculuklar, e, evet dinamik olacak, hareketli olacak. E, fakat dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii ki burada e, tutkulu olduğunuz, yükselişe geçen e, hisleri e, olabildiğince e, dengeli biçimde ve kararlı şekilde ortaya koymak daha olumlu etkiler taşıyor olacak. Sağlık konularına baktığımızda baş ağrıları tabii ki Koç e, sekizinci ev ve ay burada tabii ki Kayron'la korku ve endişelerinizin dozunu arttırabilir. Psikolojik anlamda yükselen bir stres söz konusu olabilir. Burayı dengelemeniz önemli. Azimli, kararlı olacaksınız. Psikolojik anlamda sizi zorlayan korku ve endişelerin en derin kaynağına inebilirsiniz. Burada yine parasal korkularınız somut değerler yaratmak, yani değer yaratıp onların üzerine düşmek konusunda da Koç dolunayı bu korkularınızı görüp farkına varıp üzerine gitme konusunda çok çok olumlu çalışacaktır. Değerlendirebilirsiniz.
Bedende hassas noktalar, peki sağlık konusunda baş demiştik, migren atakları demiştik. Buralar tabii ki etkin olabilir, desteklemekte fayda var. Yine bedende üst solunum yolları, rahatsızlıklar, e, ay tutulma, güneş tutulmasına Başak'ta olduğu için sizin ay düğümleriyle etkileşimde olacak. Mide, bağırsaklar, cinsel rahatsızlıklar, bunlar varsa hassasiyet taşıyor. Buraları dengelemekte fayda var sevgili Başaklar. Güzel bir dolunay diliyorum. E, kararlı, etkin, güzel etkilerle gelsin. Herhangi bir sağlık durumu varsa şifalandırarak buradan çıkmanızı temenni ediyorum. Güzellikler paranızı iyi bir şekilde geliştirmeye vesile olsun diyelim. Güzel bir dolunay olsun ve sekiz dokuz Ekim'de en olumlu şanslı günler sevgili Başaklar, değerlendirebilirsiniz. Yurt dışı konuları, seminerleriniz, toplantılarınız, eğitimler açısından çok verimli. Hedef ve programlarınızı bu alanda geliştirebileceğiniz olumlu günler değerlendirebilirsiniz. on dört Ekim Salı günü Plüton e, durağına geçiyor ve Venüs teraziye geçecek. Çok güzel. Venüs'ün teraziye geçmesi likit nakış akışınızı, işte paranızı, elinize geçen parayı, cebinizdeki parayı e, getirmeye başlayacak. Geçmişte yapmış olduğunuz işlerle ilgili dönüşler sağlayabileceksiniz. Burada sizi zorlayan durumlara karşı daha rahat hareket edeceksiniz. İkili ilişkilerle daha kolay interaksiyona geçip uyum ve karşılıklı ortaklaşa anlaşmalarda daha anlaşılır bir süreçte olacaksınız. Bu günleri kullanmak daha verimli olacak Koç dolunayından ziyade. Ve Plüton Kova burcu retro sürecinden çıkmaya başlıyor demiştik. Burada biliyorsunuz artık beş buçuk aylık yaz döneminde bir retrosu vardı. İşte kültürel, sosyal, toplumla ilgili, politik olaylarla ilgili bireysel hayatımıza yansıyan yankılarını alıyorduk. on yedi Kasım'da aslında retrosunu bitirecek ancak yavaş yavaş bu durağan hareketi e, ilerletmeye başlayacak konuları. Bu da sizin için tam beşinci ev konularına giriyor. beşinci ev sevdiğiniz işleri yapmak, tutkulu olduğunuz, sevdiğiniz alana yönelmek, e, sevdiğiniz kişiler, aşk, flört, işte kendi özel keyif alanlarınızdan bahsediyorum ve yatırım yapmak istediğiniz alanlardan bahsediyorum. Plüton burada uzun süredir bir dönüşüm geçiriyordu. Retro sürecinde buradaki aksayan, sizi zorlayan e, kritik durumları ön plana getirmişti ve şimdi artık burayı ilerletecek. Ne kadar baskı altında çalışabildiniz, e, hangi çalışmalarda yoğunlaşıp e, onları ortaya çıkartabildiğinizle ilgili güçlü yaratıcı işler sunmanızı sağlayacak. E, fakat diğer yanıyla takıntılı, obsesif durumlara da dikkat etmeniz gerekiyor sevgili Başaklar. Her şeyi e, hani e, analiz etmek, obsesif takıntılı halleri de tetikleyebilen e, etkiler içerisinde olabileceğinizi gösteriyor. Burada tabii olabildiğince burayı uğraşılarınızı, hobilerinizi, çocukla ilgili gündemlerinizi e, bu alanda bas, kendinize baskı yaratan alanları hafifletmek önemli olacak. on yedi Ekim'e baktığımızda Güneş Jüpiter karesi başlıyor. Daha olumlu, daha pozitif, daha güncel olayları geçiyoruz. Dinamik, iyimser, daha iyimser noktalarda olacağız. İkili ilişkilerde yeni girişimler daha aktifleşmeye başlıyor. İnandığınız konularda daha etkin ve kararlı etkilerle hareket edebileceğiz. Kafanızdakini gerçekleştirmek için daha fırsatlı noktalara gidiyor olacağız. Ve siz sevgili Başaklar için bu açı ikinci evinizdeki Venüs'le beraber güzel etkiler alıyor. Güneş'le beraber güzel etkiler alıyor. Güneş hala terazideydi biliyorsunuz. Daha akrebe henüz geçmedi. Jüpiter sosyal çevrenizi hala zenginleştirmeye devam ediyor. Hedeflerinizi, planlarınızı güzelleştirmeye devam ediyor. Burada güvence kurmak için yeni bağlar içinde olacaksınız. İşinizi ilerletmek, hedefleriniz, tutkulu olduğunuz konulara yöneleceğiniz güzel anlamda noktalara gidiyor olacaksınız. Fırsatlar geliyor olacak. Fakat kare yaptıkları için burada aşırı iyimserlik, aşırı tutumlar, yüksek oktavda güçlü şekilde duyguları yönetememek, dengeleyememek, objektifliği yitirmemekte fayda var. Bunun altını çizen bir görüntüde olacak. Ve yirmi bir Ekim Salı günü Terazi yeni ayı başlıyor. Çok güzel sevgili Başaklar. Terazi yeni ay özellikle sizin için ikinci evinizde, para evinizde gerçekleşecek. <clears throat> Ayın başındaki o kritik gergin durumları biraz daha düzene soktu. Start almak için daha olumlu noktalarda olacak. Ay Terazi burcunda, Güneş ve Venüs de Terazi burcunda. Kazançlarınız, gayrimenkulleriniz, malınız, mülkünüz, öz varlığınız, değerinizi arttırmak üzere çalışacak etkiler içinde olacak. Parasal kaynaklarınız, yatırım ihtiyaçlarınız burada artabilir. Paranızı arttırmak, işte en derin şekilde değerlendirmek. Biliyorsunuz Mars ve Merkür Akrep Burcu'nda çok derin stratejiler kurmaya başladığınızı gösteriyor. Burada yine zaten e, terazi yeni ayıyla artık bu konuları e, gelen paranızı idame ettirmekle ilgili daha olumlu bir noktada olacaksınız. Fakat bu yeni ayın olumsuz noktası Plüton'dan kare alıyor. E, bu da tabii ki e, aslında yapmak istediğiniz iş için hani derler ya, kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Hadi bu start projeye verelim, canlandıralım dediğiniz güçlü etkilerle gelecek. Burada e, tabii ki bir gerilim e, yaratıyor. Evet, yeni başlangıçlar aynı zamanda yeni mücadeleler demek ama güzel başlangıçlar yapacaksınız. Bu çocuklarınızı belki bir okula alma, yeni bir yere yerleştirme veya sevdiğiniz kişiyle ilgili parasal anlamda ortaklı bir işe geçme gibi de çalışabilir. Yine yatırım yapmak istediğiniz bir hobinizi canlandırmak ve oradan para artışını arttırmakla ilgili de çalışabilir. Burada ortaya çıkacak gündem bir para gelişiyle gerçekleşebilir. Yine kişilerle konuşmalar, yolculuklar bunları arttıracak. E, ayın sonuna doğru daha olumlu noktalarda olacağız. Ancak burada tabii ki kararlı, e, daha azimli olduğunuzu gösteren Mars ve yönetici gezegeninizin Merkür'ün Akrep'te oluşu e, yükselen bir ivme veriyor. Tutkulu, yoğun, e, yapmak istediğiniz işe odaklı çalışmalar anlamında olumlu. Fakat diğer açıdan e, çevrenizdeki kişilerle direkt konuşmalar, işte agresif çıkışlar, dilediğinizi ortaya koymak için tutarsız ve sabırsız bir enerji içine de dikkat etmeniz gerektiğinin altını çiziyor. Parasal konularda olumlu demiştik. Paranız geliyor demiştik. Kazançlarınızı arttırabileceğiniz bir dönem. Paranızı değerlendirmek, arttırmak önem taşıyor. İkinci evde olacak.
E, tabii ki kararlı ve tutkulu olduğunuz konularda yatırımlara da dikkat etmeniz gereken bir süreçte olacaksınız. Burada harcamalardan kaçınmayabilirsiniz. E, ancak çevresel harcamalara dikkat etmek gerekiyor. Geçmişteki bazı ödemeleri yeniden ortaya çıkartabilecek durumlar oluşabilir. yirmi iki Ekim'e geldik. Güzel bir yeni ay olsun sevgili Başaklar. Bolluğu, bereketi, neşesiyle gelsin. Bir şeylerin artık daha sonuçlandığı, yeni bir şeyler adım attığınız bir dönemde olacaksınız. Burada tabii ki para durumunuz artacak ama yeni girişimler için de dengeli olmakta fayda var diyor terazi yeni ayı. Hem ilişkilerle ilgili denge hem de parayımızı geliştirmekle ilgili o yoğun tutkulardaki dengeyi sağlayabildiğimiz sürece sizin için oldukça olumlu olacaktır terazi yeni ayı. Ve yirmi iki Ekim'e baktığımız zaman Neptün artık Balık burcuna geçiyor. Neptün Balık retrosunda kritik derecelerde geçecek. Yılın başındaki o Mart ayını hatırlayın. Balık burcunda orada tekrar stelyumda. Şimdi oraya geri dönecekler ve Neptün de oraya geldiğinde Satürn'le beraber o büyük balık kavuşumunu oluşturacaklar. Tabii ki sizin için yedinci ev konuları tekrar yeniden ortaya çıkıyor. Fakat bu defa daha sonuca giden, hani ay tutulması ve güneş tutulması etkileriyle beraber nihai hedefler, sonuçlanmalar, bu duygusal olarak da <clears throat> aldığınız mesafeler, bunlarla ilgili de sonuçlanmaları oluşturuyor olacak. Tabii ki Neptün bu dönemde oldukça duygusal olacak. Kişilerle ilgili derin ihtiyaçlarınız, duygusal hassasiyetleriniz, işle, ortaklarla, belki fark etmediğiniz bu alanda bir takım gündemleri ortaya çıkartacak. Retro sürecine geçecek, içsel olarak hayal kurduğunuz idealler, beklentiler, bunları yükselten bir noktada olacak. Öte yandan tabii ki Neptün balık retrosu e, su ne kadar berrak olursa olsun ne kadar derine indiğiyle alakalı çalışıyor. Yaşamınızdan kişilerin çıkması söz konusu olabilir. Çözülmeler dediğimiz o suda çözülmeler şeklinde e, büyük etkileri taşıyor ve getiriyor olacak. Burada tabii ki bir konunun çözülmesine, bir konunun bitmesine, belki boşanma kararı alan başaklar ve yükselen başaklar var. Belki ilişkiyle ilgili bazı konularda beklediklerini göremedikleri konular iyice gün yüzüne çıkıyor olacak. Bunun nedeni aslında Mart ayında sevgili başaklar ilerleyecek, Koç'ta ilerleyecek konuların son nihai rötuşlarını yapıyor olması. Burada kişilerle, yaşamınızdaki kişiler, işler, ortaklar, derin bağlarla ilgili yaşamınıza kimlerle beraber kimleri çektiğiniz konusunda Neptün'ün önemli derin duygusal farkındalıklarını taşıyor olacak. Bu alanda yaşamınızda geçen kişiler, bağımlılıklar, duygusal bağımlılıklar, bunlarla ilgili çözülmeler, sonuçlanmalar tabii ki bu anlamda şifa getiren etkiler de mevcut olacak. Ve yirmi iki Ekim'e lütfen çok dikkat. yirmi iki Ekim'de karar alma anı değildir. E, retro sürecine geçecek zaten, belirsizlikler, kararsızlıklar oluşabilir. Bugüne dikkat.
yirmi üç Ekim'e baktığımızda Güneş artık Akrep Burcu'na geçiyor olacak. Sizin için üçüncü ev konusu sevgili Başaklar. Zihniniz tıkır tıkır işliyor. Adeta keskin bir kılıç gibi çok net çalışıyor olacak. Kararlı olacaksınız. Her şeyi tık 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 görüyor olacaksınız. İstek ve arzularınız da dahil olmak üzere iletişim yeteneğiniz çok güçlü olacak. Ee, kardeşleriniz, yakınlarınız, sosyal çevreniz, oradaki bağlarla güzel etkileşimler içinde, derin bağlar içerisinde ilerleyeceğiniz bir dönemde olacaksınız sevgili Başaklar. Kardeş, eş, sevgili, dost, haberler, yurt dışı haberleri, alacağınız haberler, bunlar gelmeye başlayacak ayın sonuna doğru. Ve yirmi sekiz Ekim Mars Jüpiter'le üçgen yapacak. Tabii ki burada Jüpiter biliyorsunuz yengeçteydi ve artık üçüncü evinizdeki Mars'la yolculuklar, eğitimler, seminerler, yurt dışı konuları, bunlar iyice artmaya başlıyor sevgili Başaklar. Eğer e, üniversite, akademi, yurt dışı konuları işinizi ilerletmek istediğiniz bir konu varsa etkin bir şekilde, e, akıcı bir şekilde ele alabileceksiniz. Fakat burada tabii ki e, Mars'ın Akrep'teki görünümüyle beraber önce olmak istediğiniz konuları canlandırırken öte yandan yeni başlayacağınız işlerle ilgili biraz böyle mücadele hattını, e, hattını yükseltecek. Yani orada girdiğiniz konularda aktif ama yoğun bir döneme geçtiğinizi gösteriyor. Ve yirmi dokuz Ekim Çarşamba günü Cumhuriyet Bayramımız, sevgili Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün bizlere armağan etmiş olduğu Cumhuriyetimizi kutlayacağız. yüz ikinci yılını kutluyor olacağız. Çok güzel efendim, nice nice Cumhuriyetimizin daha da yükselerek, güzelleşerek medeni toplumlara ulaşma seviyemize katkı olan en önemli bayramımızı kutlayacağız. Ee, ve kutlu olsun Cumhuriyet Bayramımız. Merkür, Neptün'de bu sürede üçgen yapmaya başlayacak. Biliyorsunuz artık Neptün retro yapıyordu. Merkür yönetici gezegeniniz, çok aktif, çok keskin kararlar, hayaller, idealleri somut şekilde ortaya çıkartmak için çok güçlü itilimler hissedeceksiniz. Kova'da ilk dördün sürecinde olacak. Bu da işte zihinsel olarak çok gelişiminiz yüksek. Yeni yaratıcı, yeni projeler, bunları ele almak için aslında daha olumlu bir süreci geçtiğinizi gösteriyor. Özellikle yaratıcı, tasarım, sosyal medya, medya, yayıncılık, bu gibi işlerde etkiniz çok artacak. Eğitimler, seminerler, projeler, konuşmalar, görüşmeler bunları arttırıyor. Merkür, Neptün yaratıcı ve güzel. Fakat öte yandan zihninizde ilhamınızı yükseltirken diğer yandan hayal ettiğiniz konularda illüzyon yaratabilir. Kararsızlık enerjisini aktive edebilir. Neptün biliyorsunuz retro yapıyor olacak. Gerçeklikten uzak fikirlere dikkat etmek gerekiyor burada. Enerji yükselirken daha ayağı yere basan noktalara çekilmekte fayda var. Ve otuz bir Ekim ayın sonuna geldik sevgili Başaklar. Merkür yönetici gezegeniniz çok önemli, Plüton'la üçgen yapacak. Aslında ay sonunu iş başlangıçları değerlendirmek için daha iyi olduğunu gösteriyor. Analizleriniz netleşiyor olacak. Haberler, yapacağınız projelerdeki etki güçleniyor olacak. E, zihinsel derinlik, psikoloji, düşünceleri geliştirmek, yeni bir işe başlamak, start atmak kalıcı etkiler içinde ilerleyeceğinizi gösteriyor.
Bir işe başlamak için aslında daha keskin, daha olumlu olmasını istiyorsanız ayın sonuna doğru Merkür Plüton üçgenini değerlendirebilirsiniz. Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, yatırımlarınız, çocuklarınız, gelecekle ilgili hedeflerde önemli, güzel, köklü haberlerin ortaya çıkacağı yeni bir döneme doğru adım atıyor olacaksınız. Güzelliklerle gelsin, güzel haberler hız kazansın diyelim efendim. Güzel bir ay diliyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Sevgi ve selamlarımla.
Capricorns, Leos, Sagittarians, Scorpios, Virgos, Aquarius. Oh, searching for the sign that goes with their own sign of the zodiac. Zodiac.